Bunları.
Mirza, burada bir sürü kozalak var.
Hı hı.
Ormanda kozalak düşmüş. Toplayalım mı bunları?
Hı hı.
Hadi toplayalım anneciğim. Bak şu ağacın dibinde var. İki tane var ya orada. Hadi oradan al koş. Bak şu ağacın, bak şunu.
Hı.
Bana bak bir. Bana bak anne. Şu.
Hı.
Bak iki tane yan yana var.
Yanına mı var?
Evet.
Hayır. Bunlara bakıyorum ben. Bak ben bunlara bakıyorum.
Mirza. Anneciğim bir ses duydun mu?
Duydum. Ben bunlara bakıyorum.
Bak bir daha çıktı.
Nereye çıktı?
Evet. Mirza, ayı var orada.
Ne ayı mı?
Ayı var orada, ağaçların yanından çıktı.
Hı.
Şu ileriki ağaçtan çıktı. Hii. Anneciğim gelecek mi buraya?
Hı hı.
Anneciğim orada duruyor. Ne yapacağız? Bu ayı gitmeyecek buradan. Anneciğim şu ayıya kozalak at. Şu kozalak at anneciğim. Şunu at şunu. Al eline. Bunu al. Şuraya at anneciğim ağaca. Bak oraya gelmiş.
Git buradan.
Bir tane daha at Mirza çabuk. Çabuk at anneciğim bir tane daha. At o ağaçların yanına. Tekrar at, gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Gitmiyor gitmiyor, çabuk çabuk.
Git buradan.
Bir daha at.
Git buradan, git git.
Eyvah, ne yapacağız Mirza, çabuk. Ne istiyor bizden bu?
Git buradan.
Eyvah. Dur ben de atayım bir tane.
Hı hı.
Atıyorum Mirza. Sen de at. Sen de at bir tane.
Sana bakayım. Dur.
Anneciğim at.
Bastım.
At şimdi şu ağacın yanına.
Git buradan.
Gitmiyor.
Evet anne. Gitmiyorum.
Mirza atsana anneciğim.
Hı hı.
Onu da at. Onu da at anneciğim çabuk.
Bunu mu?
Evet. Aa gitmiş. Aa gitmiş anneciğim.
Hı hı.
Bir bakalım bakalım buralarda var mı başka bir yerde. Bir yere saklandı herhalde. Gel bakalım. Hii, şuradaki ağacın dibinde anneciğim. Oraya gitmiş.
Oraya gitmiş.
Anneciğim. Hadi kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım çabuk. Geliyor yoksa. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.
Geliyor.
Kaç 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 kaç.
Babanın yanına gidelim.
Babanın yanına git, koş. Koş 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 koş. Bir bakayım geliyor mu diye. Hii, geliyor geliyor, kaç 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 kaç.
Mirza kaçtık anneciğim, gelemez buraya. Hadi gidelim hemen buradan. Hemen gidelim gel.